Ee, yarın için heyecanlı mıyız Ali'cim?
Heyecanlıyım tabii Selma anne. Bu akşam uyuyamayacağım herhalde.
Peki karne hediyesi olarak bizden ne istiyorsun?
Vallahi sizi zora sokmak istemem ama karnelerimin hepsi pek iyi gelecek. Bunun şerefine bir telefon alsanız fena olmaz.
Telefon.
Bak bak bak. Bak telefon diyor bak. La oğlum sen, sen ne yapacaksın bu yaşta telefonu? He? Kerataya bak ya. Büyümüş de telefon istiyor. Sen hayır kimi arayacaksın? He? Kimle araşacaksın? Ne yapacaksın telefonu Allah aşkına?
Amcaoğullarıma da telefon alırlarsa onlarla konuşurum. Vallahi telsizle konuşmak çok zor oluyor.
Yani bence telefon için yaşın daha küçük canım benim.
Bence de.
Değil mi? Hem bak akıllı saatin de var zaten.
Yani.
Ben diyorum ki bu telefon alma işini biz biraz erteleyelim, tamam mı? Sen bizden böyle yaşına daha uygun bir şey iste, biz de sana onu alalım.
Hı, öyle yapalım.
Tamam Selma anneciğim, seni kıracağımı kendi kafamı kırayım. Mecbur birkaç sene daha bekleyeceğiz.
E, mecbur.
E bakalım. Mecbur artık. Ne yapacağım? Mecbur.
Aa, çaylarımız bitmiş. Ben bir doldurup da geleyim.
Dur anneciğim sen hiç zahmet etme. Allah. Ay.
Ah. Selma anne.
Kızım. Oy, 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 oy. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Tamam pardon. Bir başım döndü ya. Başım döndü. Dur.
Dur bir yavaş canım. Gel bakayım. Gel otur şöyle.
Oy.
Ha, e, tansiyonun falan düşmüş olmasın. Ben bir tuzlu ayran yapıp da geleyim kızım.
Yok yok hiç zahmet etme. Bir oturayım da geçer şimdi bir dakika.
Yok ya yani tansiyondan değildir herhalde. De hafıza kaybından mı diyeceğim de ne alakası var? Bizim doktor kontrolümüz ne zaman? He?
Şey...
He, ya da niye doktor kontrolünü bekliyoruz ki? Biz yarın gidelim doktor. Ya bir dur bir dinle. Bak bir dinle bir dinle hayatım. Biz gidelim tamam anlatalım böyle böyle oldu diyelim. Tedbiri elden bırakmayalım.
Tamam canım da vallahi iyiyim ya. Hiç telaş yapmayın, bir sakin olalım. Birkaç güne gideceğiz zaten doktora. Bence tetkiklerde de bir şey çıkmayacak, bir sıkıntı olmayacak. İyiyim. Birden kalktım ya bir gözüm karardı, bir başım döndü. Belki tansiyonum düşmüştür gerçekten de. Vallahi dert etme, iyiyim. İyiyim, iyiyim.
Tamam. Ali bir topla bak.
Bir iki dakika durayım.
Ana sen de bir geç otur da basma dikkat et.
Hadi oğlum, hadi. Oh.